Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni kanalımda yeni bir bültenle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neden yeni kanalım diyorum arkadaşlar? Bundan haricinde bir kanalım daha var arkadaşlar. O da eğitim koçluğu üzerine bir kanal. Orada KPSS ile ilgili, TYT, YKS ile ilgili çok güzel öneri, ders programları var arkadaşlar. Küçük bir reklam yaptıktan sonra bu kanalla ilgili ilk tanıtım videomuzu yayınlayalım. Şimdi arkadaşlar bu kanalda neler var? Şimdi bu kanalda arkadaşlar sadece İngilizce var. İngilizcenin altyapısından başlıyoruz. Yani A1. A1'den C1'e kadar arkadaşlar sizleri güzel bir serüven bekliyor. Peki biz sadece YouTube'da mıyız? Hayır. Ayrıca TikTok'tayız arkadaşlar. TikTok'ta hangisindeyiz? İngilizce Evim. Altta arkadaşlar ne bırakıyoruz? Altta sizlere linkler bırakıyoruz arkadaşlar. İki kanalın da linkini bırakacağım. Hem eğitim koçluğun hem de TikTok'un arkadaşlar ne yapacağım? Linklerini bırakacağım. Şimdi arkadaşlar bu kanalda ne yapacağız? Bu kanalda ilk önce arkadaşlar A1 seviyesinden konu anlatımlara başlayacağız. Onun yanında TikTok hesabımızdan her gün 5 kelime paylaşıyoruz. Onu ayrıyeten YouTube'da yani burada sizlere hikayeler kısmıyla yani short dediğimiz var ya, kısa videolar dediğimiz, o kısımda paylaşacağım. Yaklaşık arkadaşlar tüm gramer konuları 10.000 kelime. Bu 10.000 kelime arkadaşlar ilk 5.000 ve son 5.000 olmak üzere yayınlayacağım. İlk 5.000 Oxford'un arkadaşlar yayınladığı kelimeler. Onun haricinde iş İngilizcesi. Size zaman zaman yani A1'i bitirdikten sonra A1 ile ilgili testler paylaşacağım. Gramer konularıyla ilgili size testler paylaşacağım. Onun haricinde tercümeler arkadaşlar. Nasıl tercümeler? Bir hikayeyi önümüze koyacağız burada. Birlikte bu hikaye hakkında hem konuşacağız hem de hikaye çevirisini yapacağız arkadaşlar. Bunun için yani şöyle söyleyeyim. Bu şimdi değil arkadaşlar. Şimdi A1 ilk önce bir bitireceğiz. A1 bittikten sonra A1 ile ilgili hikayeler başlayacak. Tabii bunun haricinde A1'i bittikten sonra A2'ye devam edeceğiz. Sonra B1 diyeceğiz. Sonra B2 diyeceğiz. Sonra arkadaşlar C1'de inşallah toplam kurumuzu bitireceğiz. C2 neden yok? C2 tamamıyla konuşma arkadaşlar. C2'nin artık makaleleri yazma. Yani normal günlük hayatımıza değil de artık biraz daha nasıl desem iş İngilizcesi diyoruz ya. Artık kendinizi hangi alanda geliştirmek istiyorsanız O alanda arkadaşlar tecrübe sahibi olmanız lazım ki C2 yapabilirsiniz. Tabii biz iş İngilizcesi konuşacağız ama bizim konuştuğumuz iş İngilizcesi genelde global olarak, yani bir arkeologsanız arkeolojinin kelimelerini değil, yani global bir iş İngilizcesi konuşacağız sizlerle. Ondan dolayı arkadaşlar C2'yi biraz daha böyle özele indirgememiz gerekiyor. Peki arkadaşlar TikTok hesabımız ne demiştik arkadaşlar? İngilizce Evim. Unutmuyoruz. Bir daha tekrarlayalım. İngilizce Evim TikTok. YouTube hesabımız ise İngilizce Hanem. Neden ikisi de farklı? Şundan dolayı arkadaşlar. İngilizce Evim TikTok'ta böyle biraz daha çok kişiye ulaştığı için ev olarak, yani güncel her gün paylaşacağım. Orada herhangi bir kurgu yapmayacağım. Ama burada YouTube'da hemen şöyle kurgu yapacağım. Biraz daha hanem, yani evimin farklı bir versiyonu. İkisi de aslında aynı, hanem, evim demek. Biraz daha böyle değişik, ufak tefek değişikliklere İngilizce hanem, İngilizce evim. Böyle biraz daha değişik isimleri koydum. Bana soru sormak isteyen varsa hem buradan hem de arkadaşlar TikTok üzerinden yanlış değilse mesaj da atılabiliyor. Oradan bana mesajlarınızı atabilirsiniz. Her gün arkadaşlar lütfen TikTok'a bakın arkadaşlar. Orada her gün kelimeler sabah saatlerinde paylaşılmış oluyor. Yani saat en geç 9 gibi paylaşıyorum. Bazen hafta sonu 10'da olabiliyor. Ama en geç 9-10 gibi paylaşmış olacağım diyorum. Bunun haricinde neler yapacağız arkadaşlar? Bunun haricinde dediğim gibi ufak tefek testler çözeceğiz. Bir konuyla ilgili size hikayeler vereceğim. O hikayelerin çevirisini yapıp ondan sonraki derslerde o hikayeler üzerinden biraz konuşacağız ki aslında burada biraz da böyle konuşma aksanımızı geliştirebilelim diye. Bunları toplam arkadaşlar kaç ay sürecek? Bu aslında sonsuza kadar sürecek bir işlem. Tabi gramer konularını anlatmam arkadaşlar yaklaşık A1 İngilizcesini 45 günde tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi 45 gün hocam bunu 10 günde veya atıyorum 3-4 saatte anlatan da var. Tabi anlatan var arkadaşlar. Ben burada her gün sizlere video atmaya çalışacağım. Bazı özel günlerimiz oluyor. Bazen iş yoğunluğumuzdan dolayı aksayabiliyor. Ama onun da önemini alacağım. Ortalama 45 günde bitireceğimi düşünüyorum.
Bunlar haricinde arkadaşlar ufak tefek ipuçları vereceğim ders anlatırken. Lütfen onlara dikkat ederseniz bu İngilizceyi A'dan Z'ye öğrenmiş olacaksınız. Her gün saat 23'te diyeyim. Evet, her gün saat 23'te videolar yüklenecek. Siz bir sonraki günü rahatlıkla izleyebilirsiniz diye. Bugün ilk videomuz şu an tanıtım. Bundan sonra arkadaşlar gelecek video arkadaşlar A1 İngilizcesinde çalışacağımız konular. Ortalama 30 konu arkadaşlar. Yanlış değilsem 30 konu olarak ben buraya yazdım. Tabii değişebiliyor. İşte alfabeden başlayacağız. E, N lerle devam edeceğiz. Numara yani number dediğimiz bunlardan devam edeceğiz. Sonra test çözeceğiz. A1'in sonunda. Tabii A1 daha that, those, any, some, have got, has got bunları saatler, benim ailem yani my family bunları tek tek öğreneceğiz arkadaşlar. Yaklaşık arkadaşlar dediğim gibi 30 günde yani 35 günde bir video serisi var. Biz bunu 45 günde tamamlayacağız. Çünkü araya başka şeyler de girecek. Onun için 45 günlük bir A1 bizi bekliyor. Toplam 45 video mu olacak bilemiyorum. Araya bazen farklı videolar ekleyebilirim. Kanal tanıtımı ilk olarak bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra dediğim gibi bundan sonraki bir video ne yapacağız arkadaşlar? Hangi konuları işleyeceğiz? Bunlara bakacağız. Yani ben size burada işte yavaş yavaş Present Continuous Tense'i anlatacağım diyeceğim. İşte zamanları anlatacağım diyeceğim. Aileyi anlatacağım diyeceğim. Can'i anlatacağım diyeceğim. Have got, has got'ı anlatacağım diyeceğim. Böyle böyle arkadaşlar ne yapacağız? Bir ilerleme kayıt edeceğiz. Her gün 5 kelime ile de arkadaşlar yaklaşık şöyle söyleyeyim 30 günle çarpacak olursak arkadaşlar bir ayda 150 kelime yapıyor. Toplam arkadaşlar bizim 10.000 kelime. Ama ilk ayda arkadaşlar 5000 kelime öğreneceğiz. Yani ilk ayda dediğim ilk etap. Yani bir aylık değil, atıyorum bu 3 aylık, 4 aylık. Hatta şöyle bakacak olursak yani 5000 kelime olarak üzerinden diyelim ki aylık 150 kelime, yani 150 kelime olarak böldüğümüzde işte arkadaşlar yaklaşık bir 2 yıla belki 3 yıla tekabül ediyor. Her gün 5 kelime. Doğru mudur? Doğru. Bunların yanında arkadaşlar filmlerde kullanılan 5000 kelime var. Tamam mı arkadaşlar? Filmlerde Film veya dizilerde diyeyim. Kullanılan 5000 kelime var. Bunun da arkadaşlar size aylık olarak paylaşacağım. Aylık nasıl? Yani haftalık 50 kelimede paylaşsam, 50'şer kelimelerde, özür dilerim. 50'şer kelimelerden aylık size yeter. 5 artı 50. Yani ayda 150 artı 50 toplam 200 kelime. Bu size arkadaşlar bazıları birebir aynı olma ihtimali de var. Şu ikisinin şeylerini ayrı yazdım. Filmleri ayrı yazdım. Bu 5000 kelime Oxford'unki ayrıdır. Tabi bazen bazı yerlerde aynı kelimeler bulunacak. Onun için birbirinden eleyerek gidebilirsin. Toplamda 10.000 kelime olarak benim şu an masamın üstünde duruyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanal tanıtımı olduğu için çok uzun tutmak istemiyorum. İnşallah uzun yıllar birlikte oluruz ve güzel bir serüvene başlarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dikkat edin. Keyifli zaman geçirmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.